Matematik Burada kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Soru çözüm video serisine devam ediyoruz çarpanlara ayırmadan. Arkadaşlar ilk önce verilen bir ifade. Şöyle durduk. Ne yapabilirim? Şurada tanıdık bir işlem var. Bu tanıdık işlem dediğim şey aslında bunu şöyle yazarsam daha rahat görürsünüz. dokuz a kare eksi altı a b artı b kare. Şurası dursun. B eksi üç a eksi bir. Şurası b ile b, üç a ile üç a. Bakın şurada bir çarpanlara ayırma yapıyorum. Yani üç a eksi b'nin karesi bu şuraya kadar olanı. Şimdi üç a eksi b'nin karesi. B eksi üç a eksi bir var. Şu ikisinde üç a, yani almama da gerek yok aslında, zaten üç a eksi b'yi dört vermiş. dördün karesi on altı. Burası eksi dört eksi bir oldu. Eksi beş on biri işaretleyip geçtim. Geldim bu soruya. Burada ne yapabilirim? İlk önce onu düşünelim. Arkadaşlar şurayı bir açıyorum. A kare artı iki A B artı B kare. Yukarısı bu. Aşağıda ne var? iki B var. Şimdi A kare artı iki B'yi şu B kareyi karşıya atarsak, yani şuranın yerine B kare yazabilirim. Bir B kare de burada var. iki B kare oldu. Aşağıda ne var? iki B. Karenin bir tanesi, ikiler sadeleşti. Elimde sadece B kaldı. Devam ediyorum. Şöyle bir işlem vermiş bana. Ne yapabiliriz, ne yapamayız? Hemen bir yorum yapalım. Arkadaşlar şurası şuraya tanıdık ve benzer gibi geliyor ama bir şeyler eksik, bir şeyler fazla. Şimdi gelin şunun karesini alalım. Her tarafın karesini alıyorum. Birincinin karesi dört x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Eksi dört x y artı y kare. Bu yirmi beşmiş. Peki şu x'i benden istediği x y'yi de üç vermiş. Şurası ne oldu? Eksi on iki. At karşıya. on iki eklersek otuz yedi Kastamonu'yu bulup geçtik. Devam ediyoruz. Böyle bir ifade vermiş. Evet, sayılar çok heybetli. Yerine yazarsan bu işin içinden çıkamazsın. Şunu açalım. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Yazdım. Eksi dört x y'yi yazdım. Şimdi şunu şöyle komple birlikte düzenlediğimde bu aslında x eksi y'nin karesi olduğunu gördüm arkadaşlar. Bak ne? Şöyle düzenleyelim, siz de görün. iki x y artı y kare. Bu şudur. Şimdi yerine yaz. iki yüz bir eksi yüz doksan dokuzun karesi. E cevap